En itici ve en çekici erkek isimleri.
Birinci Fatih el çekici.
Yo yo yo.
<laughs> Öyle öyle olmuyor mu?
Ne yapıyorsunuz siz?
Ya bir Ali'ye itici dedin, Mehmet'e nasıl çekici diyorsun kanka?
Diyorum ilk başta yürüyüş ve
Dik durması önemli.
Sem.
Allah'ım. Yalandan kim ölmüş?
Wow.
Yakışıklı olduğumu biliyorum. O zaman biz gidiyoruz.
Siz istediniz, biz geldik.
Hepinize merhaba arkadaşlar. İki Utangaç kanalına hoş geldiniz. Ben İki Utangaç'tan Ozan. Bugün size kızlara soruyoruz aslında. Sizin için kızlara soruyoruz. En itici ve en çekici erkek isimleri nelerdir diye. Bakalım hangi isimler çıkacak. Sizin isimleriniz de var mıydı videoda? Videoyu izledikten sonra da onları yazmayı unutmayın aşağı arkadaşlar. Bakalım hangi isimler çıkacak. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, isimlerle başlayalım.
Rümeysa.
Rümeysa, Nur.
Nur.
İkinize de memnun oldum. Benim adım Ozan. Bu arada yaşlarınızı da öğrenebilir miyim?
on dokuz.
on dokuz, yirmi iki.
İki.
En itici ve en çekici erkek isimlerini istiyorum sizden.
Şey, ee...
Ozan de Ozan.
Hayır, Ozan değil.
Ozan değil.
İticiye ne biliyor musun?
En itici.
Abdullah falan.
Neden? Daha böyle krom falan mı oluyor?
Ya da...
O yüzden.
Hayır, hayır. Ne bileyim Abdullah yani bir tuhaf değil mi ya?
Tabii.
İsmim de tuhaf da.
Tercih meselesi sonuçta tabii. Sana itici geliyor olabilir yani sonuçta.
Aa bak şey var dur. Ee, kimdi onun adı ya? Ha, Servet mesela.
Servet.
Niye çocuğuna Servet ismi koyarsın ki yani?
İşte servetim ol diye belki koymuştur.
Tuhaf yani. En çekici de bence Can.
Can mı? Tek Can. Önünde başka bir şey yok. Abdullah Can olsa.
Tamam o zaman olabilir. <laughs>
Abdullah Can olabiliyormuş demek ki. Sence en itici ve en çekici erkek isimleri?
Ee, Ali itici olaraktan e, Ali. Ondan sonracığıma Kazım.
Kazım. Evet.
Ya biraz sert gibi sanki.
Kazım ama. En çekiciyi de söyle.
Mehmet.
Mehmet.
Ay ya bir Ali'ye itici dedin, Mehmet'e nasıl çekici diyorsun kanka?
Muhammed.
Muhammed, Mehmet, Ali. <laughs> En çekici şu an Mehmet oldu o zaman. Tamam o zaman. <laughs> Bu arada videoyu yayınlıyoruz YouTube'da. Herhangi bir sıkıntı yok değil mi?
Teşekkürler.
Yayınlıyoruz.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. İyi festivaller. Devam.
Gel gel. Yan durma.
Gelmesen de olur da aslında.
Gel, bir şey olmaz ya.
Ne diyeceğiz?
Kurgu yok. O an. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni arkadaşlarla beraberiz. Adınızı öğrenelim önce.
Fatma Gül.
Fatma Gül. Fatma Gül'ün suçu ne?
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım.
Buse.
Buse. <laughs> Benim adım da Ozan. İkinize de çok memnun oldum arkadaşlar. Bugün siz bu arada yaşlarınızı öğrenelim.
yirmi bir.
yirmi bir.
yirmi bir.
yirmi bir yaşındaymış, reşitmiş. Devam ediyoruz o zaman arkadaşlar. Siz...
Onun sesi çıkmıyor, sen bana sor.
Tamam. <laughs>
Hiç gelmiyor ses.
En itici ve en çekici erkek ismini arıyoruz. Sizce bunlar ne?
En çekici Ömer.
En çekici Ömer.
Ömer ya. Ömerler yakışıklı oluyor hep genelde.
En itici?
Ee, Can falan oluyor ya.
Can.
Ya da şey... Yok ya, onlar hani geç de böyle Canlar genelde bana bir itici geliyor. Yani ne bileyim Berke Can, Mert Can, Burak Can.
Ömercan.
Yok o gelmez.
Ömercan olursa sıkıntı yok. Niye, bir problem mi oldu daha önceden?
Yok olmadı da.
Aldatma falan.
Ne olarak, hangisine? Hani çekici olarak.
Hani o it, itici olanlar.
Ha yo, Canlar bir bana itici geliyor. Sebebi yok yani.
Genel bir şeymiş. Sana?
Ali olabilir mesela. Ali.
Ali.
Ali olsun yeter.
İlgini çeken mi o?
Üç kelime Ali.
Ü üç harf olursa demek ki oluyormuş.
<laughs> Üç harfli Ali çok kısa.
En itici?
En itici Kemal falan herhalde.
Neden?
Bilmiyorum.
Genel duyunca mı böyle değiş?
Aynen itici geliyor, bilmiyorum. Bir nedeni yok.
Benim ismim Ozan. Evet arkadaşlar, yeni arkadaşlarımız geldi. Şimdi isimlerle başlıyoruz.
Merve.
Merve, İrem,
İrem.
Fatih.
Fatih, İsmet.
İsmet.
Ben de Ozan arkadaşlar, memnun oldum. Bu arada yaşlarınızı da öğrenebilir miyim?
yirmi iki.
yirmi iki.
yirmi bir.
yirmi iki.
yirmi iki.
yirmi iki.
Şimdi size en çekici ve en itici erkek isimlerini soruyoruz.
En çekici mi?
Evet.
En çekici Ertuğrul, en itici Furkan.
Ertuğrul.
En çekici Ertuğrul.
Ertuğrul Gazi'den.
Hayır.
Özel bir anlamı falan var mı?
Seviyorum. Seviyorum. O yüzden Furkan itici.
Furkan diğeri de. Furkanlar iticisiniz, yapacak bir şey yok.
Bence de Furkan en iticisi.
İki oldu.
İsmet çekici.
So- sormam da garip olurdu zaten.
İşte birinci Fatih en çekici.
Yo yo yo.
<laughs> Öyle ol, öyle olmuyor mu?
Ne yapıyorsunuz siz, bir durun. Kız.
İtici Aleyna.
Aleyna.
Net Aleyna.
Neden? Özel bir şey mi var? Aleyna Tilki falan.
Geçmiş Aleynalar, hayatlar.
Aa, birden fazla Aleyna arkadaşı üzdüyse.
Abi çekiyorlar. Böyle bela gibi. En çekici de
Ne olabilir?
Ecem olabilir.
Ecem.
Böyle zengin isimleri var yani.
Bengisu.
Seviyorum o isimleri. Pelin Su Eceler.
En iyisi zengin, zengin olması lazım zaten.
Kesinlikle abi, o ne öyle ya? Biz çalışıp <laughs> fakir fakir olmaz.
Fakir fakir nereye? Ben nasıl çekeyim diyor. Sence en iticiyle başla.
Ya Sümeyye ya gerçekten yani ben bu kadar lanet bir isim görmedim.
Neden?
Ya ne bileyim İm- İmam Hatipliymiş gibi geliyor hepsi yani, bu kısmı keseriz hemen.
<laughs> Ya ya yükleyeceğim.
Yani ne bileyim böyle çok dini bir isim. Ee, Allah inşallah hepsine hidayet versin. Ee, en çekici de tabii ki de İrem. Ee,
Yani doğal olarak.
Başka isim söylemiyorsa.
tabii kesinlikle. Başka Fatih. Ee, Fatih'e de sev, Fatih'e de karşı ilgim var.
Fatih. Fatihler.
Fatihler.
Like atmayı unutmayın. YouTube'da yayınlıyorum, herhangi bir sıkıntı yok değil mi?
Hayır, kesinlikle yok.
Hayır.
Ben de reklam yapayım.
Yap.
Ee, yapmayayım mı?
Yap yap.
Ben e, raple ilgileniyorum. Buradan herkesi Spotify'dan, YouTube'dan Ice Hatun, Ice Margarita Signore yazmasını istiyorum. Teşekkürler.
İsim değil mi ismin?
Ice lakabım, ma- mahlasım evet.
Ice. Güzel. Arkadaşlar girip aşağıdan takip etmeyi unutmayın arkadaşımızı da. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Festivalinizin iyi geçmesini diliyorum.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. O zaman bir sonraki arkadaşlara. Yok mu? Hiç mi? Niye, sevgiliniz mi de?
Ama güzel çek. Evet.
Ha, ha. Gel gel, bir şey olmaz ya. Evet arkadaş, yeni arkadaşlarla devam ediyoruz bu arada. İsminizi öğrenebilir miyim?
Mida.
Nida.
Afra.
Afra. Ben de o zaman çok memnun oldum arkadaşlar. O zaman yaşlarla devam edelim.
yirmi bir.
yirmi bir.
yirmi bir.
yirmi bir. Tamam. Sizce itici ve çekici erkek isimleri nelerdir? Bize ikişer tane örnek verseniz çok iyi olur.
Bence biri Musa. <laughs>
Arkadan sevgilisi.
Ee, biri de Mustafa.
Evet, diğeri de Mustafa olsun, itici olan isimler. İticiler. Ee, valla ben Ahmet isminden genelde hoşlanmam. <laughs> Pek sevmiyorum.
Ahmet.
Bu Berke, Berkecan.
Evet, onlar da çok itici.
Onlar da çok itici.
Ha, yeni nesil biraz daha
Evet evet.
Evet.
itici oluyor. En çekici?
Musa, Mustafa. Karar verdik.
Musa Mustafa.
Musa Mustafa'ymış arkadaşlar. O zaman arkadaşlar YouTube'da yayınlamamızda herhangi bir sıkıntı var mı?
Hayır, yok.
Size çok teşekkür ediyorum. İyi festivaller geçirmenizi diliyorum. Görüşürüz. Kardeşim görüşürüz. O zaman devam.
En itici ve en çekici erkek isimleri.
En itici.
En itici böyle ne olabilir?
Ee, yani benim için itici olan. Şu an aklıma gelmiyor. Böyle Muharrem'dir falan o tarz isimler benim için.
Böyle eski tarzda isimler.
Yani çekici olan da
Ozan, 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 Ozan.
<laughs> Tamam hadi Ozan olabilir, Berk olabilir, ne bileyim o tarz.
Yeni nesil isimler yani. Ozan çok yeni nesil isim yani. Arkadaş abartmayın o kadar da. İlk erkekte nereye bakarsın mesela?
İlk erkekte tabii ki de tipine bakarım.
Yani bakışları mı, eli ayağı mı? Ayak girdi yine ya.
Yürüyüş diyorum ilk başta, yürüyüş ve
Dik durması önemli.
Kanat ver. Ananı.
yani ve de bakışları özellikle.
Kaslı olsun böyle. Evet. Ba- bakışlar her zaman önemli arkadaş. Bakış. Çünkü karşında... Sen söyle, ben niye anlatıyorum bunu?
Neyi? <laughs> Bakışlar neden önemli bilmiyorum.
Bakışlar neden önemli mesela sence?
Öyle çekici gelecek yani. Ee, çekecek kendine. <laughs>
Nasıl çekecek mesela?
Yani dümdüz bakmayacak, anladın mı? Böyle bir farklı bakacak, evet.
İçi dolu. Yani romantik. Böyle hafif puslu.
Aynen. Evet öyle. Başka <laughs> mesela.
Nasıl Nasıl mesela?
Olabilir ya, iyi gidiyoruz.
Dövmen var mı bu arada? Hiç dövmen yok değil mi?
Yok. Yok. Yaptıracağım fakat e,
Nasıl bir dövme yaptıracaksın mesela?
şunun gibi.
Çakal yazdıracak mısın?
Hayır tabii ki. Bunlar saçmalık.
Sadece bu şekilde bir dövme. Zaten görüyorsunuz. Bir de kol mu?
Bana kalsa minimal dövmeyle doldururum vücudumu da.
Yaşın kaçtı senin?
on dokuz.
Ha tamam, sıkıntı yok. Reşit sen tamam, bizim için dert değil. Aman ne istersin mesela?
Tiyatro olabilir. Okuduğum bölüm üstüne belki müzik olabilir. Ne oldu?
Kamera karşısında kesinlikle yakıştığına inanıyorum arkadaşlar. Bu arada siz de aşağıdan belirtebilirsiniz eğer arkadaşımızı beğendiyseniz. O zaman sana çok teşekkür ediyoruz. Bize gelip de röportaj verdiğin için. Bu arada YouTube'da yayınımızda herhangi gibi bir sıkıntı var mı?
Yok hayır.
Çok teşekkür ederiz. Bu arada ben senin Instagram'ını almadan göndermek istemiyorum. Bu arada kendi Instagram'ını da vereyim. Yaz hemen. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
D M'den konuşuruz hadi. Görüşmek üzere arkadaşlar. O zaman diğer arkadaşlarla devam edelim. Evet. O kadar uzak durma ya. Biraz yaklaş ya. Evet arkadaşlar, yeni bir arkadaşımıza devam ediyoruz. İsmini öğrenebilir miyiz?
Hazal.
Hazal, yaşın kaç?
yirmi iki.
O zaman sana itici ve çekici erkek isimlerini sorayım.
İtici, e, itici ne olabilir? Abdurrahman falan olabilir belki itici. Çek Aynen, Kamil Mamil itici mesela.
Daha eski tarzda isimler o zaman.
Ee, çekici de ne olabilir? Emre olabilir. Sonracıma ya normal gündelik Ali falan hani Can, Cem bunlar.
Neden, özel bir şey var mı senin için?
Hayır, normal yani düz bir isim, çok da şey değil. Abi değil.
An Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün kızlardan en itici ve en çekici isimleri öğrenmiş olduk. Gördüğünüz gibi sizin isminiz bu arada hangi gruptaymış? Varsa eğer onu da aşağıda belirtin. Bu arada arkadaşlar, eğer kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve ilk sıradan yorumlarınızı da bekliyorum. Sizin isminiz hangi gruptaydı? O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.